Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car parkingde bütün arabalarımla taksicilik yaptım. 11. bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Şöyle seçelim. Şu iyi gibi. Ben de oyunun sesini kısalım. Bir tık daha şöyle iyi. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerleyim. Ama uzun bir ara olmadı. Bir kere attım videoyu, bir iki kere. Normalde shorts açacaktım da. Sonra gel abi. Sonradan vazgeçtim. İnşallah yolumuz uzun değildir. Bu arada aldık müşteriyi. Tatiliniz nasıl geçti arkadaşlar? Benim hani öyle sıradan falan geçti. Sıradan geçti diyelim. Lan oğlum. Gidemiyorlar ya. 30'la gidiyorlar adamlar. Şöyle bir el freni yapayım. Hafif. Bakalım yolumuz. Yolumuz bayağı uzun gibi değil. Uzun. Neyse bir gidelim arkadaşlar. Görürüz. Şöyle bassan bas. Bu arada BMW'deyiz. Bugün kabriyoyla taksicilik yapıyorum. Dünyada tek diyeceğim de denenmiştir herhalde. Yapanlar vardır Allah. İyi girdik de yanlayarak. Bura olmaz.
Neyse arkadaşlar. Ben yakınlarda açayım yeni kaydı. Evet arkadaşlar, şöyle bir benzin alayım. Benzinim bitti. Yolumuz az kaldı sayılır. Bakalım şöyle, hatta benzinimiz olurken az kalmış gibi yani. Şöyle dolsun benzinimiz. Bu arada arkadaşlar kanalım yavaş yavaş büyüyor. 200 abone zaten olduk ve inşallah daha da fazlası. Ben diyorum ki arkadaşlar, hafta sonu böyle vlog falan, hani vlog tarzı falan şeyler mi çekip atsam bilmiyorum yani. Çok da yapmak istemediğim bir şey ama yapmak da istiyorum bir yandan. Nasıl bir cümle oldu anlamadım ama yani öyle, belki atarım. Sizler de yorumlara yazın, yapayım mı yapmayayım mı diye. Yorumlara ve like'lara göre atarım belki. Hop. Allah vurduk ya. BMW'nin frenleri çok şey ya, sağlam değil gibi yani, bana göre değil. Bu şöyle bir geçelim. Oy, iyi kurtardık ama sıkıntı yok kardeşim. Sinyalli makas atayım mı?
Şöyle vites düşür bakayım. Hop. Sıfır geçiyoruz neredeyse. Allah, buna tosladık. Bu bak sinyalleri de iyi bunun. Allah, sinyallerine bakacağım diye kaza yaptım. Az kaldı yolumuz. Allah. Şöyle. Yanlar mı? Drift modunda olsa yanlar ama drift modunda olmadığı için yanlamıyor. Üşendim şu an drift modunu açmaya açıkçası. İyi gidiyor ama BMW. Dediğim gibi biraz frenlerinde sıkıntı var. Onun dışında güzel. Hop. Şöyle kurtardık. O bayırda iyi çıkıyor ama araba. Ha. Onu da test etmiş olduk. Hop, şuradan şöyle girelim. Allah. Hadi bas hadi. Şöyle geçelim bunları da. İyi gidiyor ama. Burası tek yön mü? Değil herhalde. Ama tek yön gibi duruyor. Oyun çöktü, ne oluyor? Ne oluyor, oyun çöktü. BMW'nin arkasına ne oldu? Bu arada kasma videoyla alakalı değil tabii, ondan da var ama yani video dışında da bazen takılmalar oluyor tabii. Ama da yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi Şöyle bir dönelim arkadaşlar ve çok şükür bitirdik yani. Allah. Ya bak, kaçırdım gene ya. Şöyle dönelim. Dönemiyorum lan. Ha, aşağıda mı? Kanda değil o zaman. Ha. Buraya nasıl gireceğiz? Kapıdan yani. Allah, ne oluyor oğlum? Sıkıştık. Oo. Arkadaşlar ben yapayım. Kapanışı yaparım zaten. Çok şükür öğrendim arkadaşlar. Girişi de buradan girmez ki. Zar zor oldu. Girdik bir şekilde. Neyse arkadaşlar. Şimdi videonun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.